Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de sanıldığının aksine Allah'a inanmamanın cezası yok. Namaz kılmamanın, oruç tutmamanın cezası yok. İçki içmenin cezası yok. Başını örtmemenin cezası yok. Bunların yapılmasını istemek ayrı bir şey. Bunları yapmayana şu cezayı verin demek ayrı bir şey. Bu saydıklarımın hiçbirisi insan hakları ihlali değil. O nedenle cezası yok. Mesela bir kimse namaz kılmazsa kimin hakkını ihlal etmiş oluyor? Kime zarar vermiş oluyor? Oruç tutmazsa. Buna karşın şu beş şeyin cezası var. Öldürmek, çalmak, iftira atmak, zina etmek, taciz tecavüzde bulunmak, beşincisi de kenz yapmak. Dört tanesinin fiziki cezası var Kur'an-ı Kerim'de. Yani öldürene şu cezayı ver, çalana şu cezayı ver, iftira atana şu cezayı ver, taciz tecavüzde bulunana, zina edene şu cezayı ver diyor. Beşincisi de sembolik ceza. O da kenz yapmak. Yani başkası muhtaçken ihtiyacından fazla olarak kendine hazine yapmak demektir. Evin var, araban var, bir yıllık geçimin var, yazlığın var. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Sen bütün bunların üstüne para biriktiriyorsun. Mal, mülk, servet biriktiriyorsun. Bunları yapanların o biriktirdikleri ateşte dağlanarak alınlarına, sırtlarına ve böğürlerine vurulacak ve tadın kendiniz için biriktirdiklerinizin azabını denilecektir diyor. Tövbe suresi 34 ve 35. ayetler. Duydunuz mu hiç hocadan böyle bir ayet? Duymadınız. Ya Diyanet İşleri Başkanı lüks arabayla geziyor. Mercedes'e biniyor. Sonra diyor ki Peygamberimiz açlıktan karnına taş bağlıyordu. Hazreti Ebu Bekir'in açlıktan midesi kokuyordu diye de vaaz veriyor. Sonra Mercedes'e binip gidiyor.